Şimdi başkentte kırmızı beyaz bir sevinç var diyebiliriz. Bir yandan otuz Ağustos Zafer Bayramı coşkusunu, sevincini paylaşıyoruz. Millet hemhal olmuş vaziyette. Diğer yandansa İstanbul'da genelde hep sizlerle paylaştığımız, aynı zamanda e, Azerbaycan'a ya da işte Samsun'a da giden Teknofest sevinci var. Biz de bir analiz haber hazırlayalım istedik. Başkentteki otuz Ağustos Zafer Bayramı sevincinin Teknofest ruhuyla harman olması üzerinden bir analiz haber hazırladık. Çünkü bu aynı zamanda tam bağımsız Türkiye mücadelesinin de bir yansıması. Ve bu mücadelede kimlere hangi görevler düşüyor paylaşalım istedik. Takdir sizin.
Ağustos gecesi bizi cepheye yürüdük, hareket ettik. Sağımızdan solumuza bir kurt geçti. Yani yirmi metre bir aralıkla sancağımızın önden geçti. Dedik zafer bizim inşallah. Bu gece harbe gireceğiz dediler.
Bağımsızlık Türk'ün ruhunda var ve düşman çizmelerinin altında ezilmektense şehit olmayı tercih edenler büyük taarruzda düşmanın üstüne üstüne koştu. Erkeği, kadını tam bir seferberlik ruhuyla savaştı.
Anam ölür. Bak bunu doğru konuşuyorum. Anam ölebilir. Babam da ölür. Kardeşlerim de ölür. Hepsi ölür. Allah başına düşmesin yavrum.
Büyük taarruzla Anadolu toprakları düşman işgalinden temizlendi. Tam bağımsız Türkiye mücadelesinin fitili ateşlendi ve işte o ruhla başkentte otuz Ağustos'ta Teknofest düzenlendi. Zira Teknofest için akıl ve alın teri dökenler yüz bir yıl önce cephede kanını dökenlerle aynı ruhtan, aynı hamurdan.
Genç kardeşlerim, umudumuz sizlersiniz. Sizi basma kalıp tariflere hapsetmeye çalışanlara kulak asmayın.
Ve herkes biliyor ki yüz bir yıl önce düşmanı bozguna uğratmak dokuz Eylül'de İzmir'den denize dökmekle işler bitmedi. Düşman şekil değiştiriyor, farklı kılıklarda saldırılarını sürdürüyor. Meseleyi birkaç örnekle anlatmaya çalışalım. Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlar İngiliz ipiyle Türkiye'yi boğmaya çalışıyordu. Bugün Amerika Birleşik Devletleri ile Ege hattına yığınak yapıyor. Fransa ile işbirliği içinde Fransa Genelkurmay Başkanlığı, Savunma Bakanlığı'nın talebi doğrultusunda Adalar Denizi'nde Yunanistan'la birlikte hareket ettiği bir savaş senaryosu yazdı. Örneğin geçen yıl NATO, büyük zafer için paylaştığı kutlama mesajını Atina'nın itirazları sonucu silmek zorunda kalmıştı. Türkiye sert bir şekilde itiraz etti. Bu yıl NATO tekrar aynı mesajı paylaştı. Yani küçücük bir mesaj için bile mücadele etmemiz gerekiyor.
Bu yüzden Teknofest ruhu sadece teknolojiyle ilgili değil aslında. Zira o ruh tam bağımsız Türkiye mücadelesinin bir ifadesi. Üstelik de her alanda o ruha ihtiyacımız var. Örneğin darbe gölgeleriyle dolu olan siyasal hayatımızda o ruha ihtiyacımız var.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu ülke birinci sınıf demokrasi, birinci sınıf ekonomi ve birinci sınıf gelecek yakıştığına inanıyoruz.
Tıpkı darbeler, siyasal çalkantılar gibi Cumhuriyet tarihimizde ekonomik dalgalanmalar, krizler ve kaoslar da her daim oldu. Türkiye'yi I M F boyunduruğunda tutmak için yapılan saldırılara karşı direnmek de boynumuzun borcu.
Çıkış yolunun yatırım, üretim, ihracat, istihdam olduğu inancıyla ülkemizi yeniden cazibe merkezi yapacak reformların hazırlıkları içindeyiz.
Zira siyasal bağımsızlığın yolu da ekonomik ve askeri bağımsızlıktan geçiyor. Kendi ayakları üzerinde duran güçlü Türkiye'yi inşa etmek için herkese görev düşüyor. İktidarın olduğu kadar bu mesele muhalefetin de sorumluluğu.
Türkiye'nin siyaset mühendisliği ürünü kurgulardan kurtulup yerli ve milli eksende siyaset yapan bir muhalefete kavuşması en büyük dileğimizdir. Gelin bizler de milleti kandırmaktan utanmayan, milletin tercihlerine saygı duymayan bu kifayetsiz muhterisleri siyasette tutmayalım. Eski Türkiye'nin bakiyesi bu arkaik ekibi hep birlikte emekliye sevk etmeye hazır mıyız? Hazır mıyız? Siyaset bunlardan çok çekti.
Bu yüzden otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın kutlandığı gün başkentte Teknofest meşalesinin yakılması çok anlamlı. Zira vatan müdafası hala devam ediyor. Bu vatanın evlatları Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da, Balkanlar'da görev başında. Yani aslında bir asır sonra şekil değiştirmiş gibi görünse de mücadele sürüyor ve bir an olsun boşluk vermemek gerekiyor. Burası Birinci Dünya Savaşı'nda kaybettiğimiz Filistin cephesi ve bakın Filistin'de Osmanlı idaresinde yüzyıllarca huzurla yaşayan Filistinliler şimdi neler çekiyor. İşgal güçleri küçücük çocukları hedef alıyor.
Don't touch me, police! Shut your mouth.
Görüntüler size de Yunan işgali yıllarında Ege'de yaşanan zulmü hatırlatmış olmalı. Eğer Atatürk ve silah arkadaşları Yunan'ı süpürüp atmasaydı benzer görüntüleri biz hala Ege'de, İzmir'de görüyor olabilirdik. Bu yüzden Teknofest ruhuna da tam bağımsız Türkiye'ye sahip çıkmak da hepimizin görevi.
Şimdi sıra sende, hayal et birlikte, geliyor işte tam bağımsız.